bir Mart iki bin yirmi üç.
Sadece sıcaklık yetmiyor.
Yakın köyün adı neydi Uğur Hocam?
İmamoğlu Çeşmesi.
Ha, İmamoğluçeşmesi yakını Sulakyurt tarafına geldik. Ekip olarak geldik. Meşe
Abi bir tane sümbül açmış.
araştırması içindeyiz.
Yok ya, muskari değil mi bunlar? Şu ve şu.
Mavi mi? Arap sümbül.
Evet, bu şeylerden olabilir ya.
Ne nasıl ya?
Hani bu, bu muskari değil de
Ne?
Hyacinthella falan var ya, onlardan biri olabilir.
Ha.
Siz bir Ayaş'ta
Ben vallahi hepsine muskari diyorum.
Ay, benim gibi düşünüyorsun. <laughs> Ahmet Bey.
Hepsi sümbül.
Bunları görünce ben muskar ediyorum. Yayla sümbülü. Ha, dediği gibi buna benziyor o.
Sümbül.
İlk çıkanlardan. Kış sonrası ilk çıkanlardan. Oo, anıt meşemize geldik. Palamut meşesi mi? Çevrede saçlı meşeler de var. Tarla içinde anıt değeri olan
Tüylü meşe var. Mazı meşeleri var.
kum taşı katmanlarının olduğu bir alan. Şöyle ya, yavaş bir çekim yapayım. Hakikaten kalınmış. Heybeti de çok güzel. Ölçtün müydü Uğur Hocam bunu?
Evet, ben bunu ölçmüştüm de yaşını hesaplayamadım. Kırmıştı şeyi.
Bayağı kalın. Oo, harika.
İlerideki bak tüylü meşe. Görüyor musunuz? Bir seksen santime yakın, evet, çapı var onun.
Tüylü mü? Bayağı kalın. Ama toprak şartları çok iyi buranın.
Evet.
Derin toprak var. Uğur Hocam istersen yanına geç, bir, bir mukayese etmiş oluruz. Oo, şuna baksana.
Dur bakalım yaş.
Açıkçası yani İç Anadolu'da belki de en iyi korunan meşelerden bir tanesi burası. Bu meşe.
Evet.
Yani bu kadar şeyinin bu kadar sağlıklı olması, çapının kendisi de çok sağlıklı. Hani şimdi pek belli olmuyor ama
Sağlıklı. Çok sağlıklı. Çok sağlıklı.
birey çok sağlıklı çünkü şey, bunu koruyorlar. Bu tarlanın sahipleri, efendim, bu tarlanın sahipleri bunu e, atalarının diktiğini düşünüp koruyorlar.
Belli yani, korumuşlar. Korumuşlar belli.
Yani tek bu civardaki en çok korunan ağaç bu. Burası tapulu alan.
Tapulu belli.
Tapulu alan. Yani e, seviyorlar da bu ağacı.
Evet.
Ben bunu söylediğimde kabul ettiler. Yani anıt ağaç yapalım mı dediklerinde sadece bir ricaları vardı. İsmini, dedemizin ismini koyabilir misiniz dediler.
Hı.
Seyit.
Ne demek, ne demek? Emriniz olur diyecektin Uğur Hocam.
Evet.
Palamutlarından acaba kalan oldu mu ki? Hmm.
Ormanı korumaları da çok hoş olmuş. Gerçekten tam böyle doğal haliyle.
Böyle iki yerde büyük formda bulamaz.
Evet. Remzi Bey tam yanında sizi alabilir miyiz?
Ahmet Bey.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Ben de sizi alıyorum ha videoya.
Zor bırakırlar.
Tamam.
Yapıyoruz mu?
Yalnız bir tek ricaları vardı. Ben bunu söylediğim zaman dedemizin ismini verebilir misin ağaca demişlerdi.
Veririz. Tamam. Onlar da öyle konuştular. Dedenin adı ne?
Bu zaten tapulu. Seyit. Burası zaten onların tapulu mülkü.
Seyit Meşesi diyorlar mı?
Heyetimizde Uğur Hocam var, kadim.
Tabii tabii. Seyit meşesi.
E,
Ahmet Demirtaş Bey ve çevre mühendisi Mustafa Bey var.
zaten kendi çalışmalarımızda da hep bu ağaçlar ne diye bahsederler,
Hava kapalı, yağmurlu görünüyordu ama henüz yağmur yok.
yörede ne diye bahsederlerse
Soruyor.
Gayet güzel bir havada geldik.
öğrenmeye çalışıyoruz en azından.
Çok mutlu oldum bugün de. İyi ki gelmişim.
Koruyorlar.
Karşılarda alaca karlar var.
Normalde şimdi göreceksiniz. Tapulu alanlarda şöyle aşağı inen şey dal bulamaz. Bu kadar aşağı inen dal bulamaz.
Evet. Traktör engel olur.
Biçere engel olur, traktöre engel olur. Ama şey yapamıyorlar, çok yumuşak zaten.
Evet Remzi.
Şuralara hiç girme şansları yok o zaman.
Video mu çekiyorsun şu anda?
Evet.
Hadi metreyi tut, beraber ölçelim bakalım.
Tamam, tamam. O da bırakayım şeyi. Tamam, beraber şey.
Mustafa'ya ver ya da sen çek, Mustafa ile ölçelim.
Be, beraber ölçelim. Ben de yardım olsun. Kapatıyorum.
Evet, Seyit Meşesi'ndeyiz. Sen Seyit Meşesi'ndeyiz dedin mi?
Se, Seyit mi?
Seyit'in meşesi.
Ha.
Seyit'in meşesiymiş.
Bir şey mi düştüm sana?
Ahmet Bey'e yardım etmek üzere videoyu kapatıyorum.
Yaprak.